Alo? Yazı işleri mi? Derhal baskıya geçin. Yazının başlığını veriyorum. Çarıklı milyonerin esrarengiz sevgilisi.
Ne güzel bir gün değil mi Osman Efendi?
Bugün pek neşelisiniz beyefendi.
Uçuyorum Osman Efendi. Kısmetse evlenmeye karar verdim.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Gazete yazıyor bakın.
Çarıklı milyonerin esrarengiz sevgilisi.
Buyurun, buyurun efendim.
Bayram Bey gelmedi mi?
Buradalar, sizi bekliyorlar efendim.
Sağ olun. Selam.
Aleykümselam. Geç otur. Ne o? Yalnız mı geldin? Fotoğrafçın yok mu?
Affedersin. Sana her şeyi kendim anlatmak istiyorum Bayram.
Fotoğrafımı çekmen için bunca zahmete girmene gerek yoktu. İsteseydim ben sana post post resimlerimi gönderirdim.
Dinle Bayram. Dün akşam...
Dün akşam son haberini de patlattın. Büyük zafer. Çarıklı milyoner ve esrarengiz sevgilisi ha?
Fakat yayınlanmayacaktı bu.
Başka haberlerin de mi vardı? Haklısın bak. Bu poz nasıl? Böyle de çek. İlginç haber. Şimdi tam çarıklı oldum. Altı kaval üstü şişhane.
Bayram, lütfen dinle beni.
Yo. Şimdiye kadar dinledim seni. Çevremi saran bunca menfaatperest, yağcı kişilerin arasında doğru, art niyetsiz, sevdiğim tek insandın. Hiç kimse bu kadar alay etmemişti benimle. Beni rezil ettin bütün aleme. Rezil ettin be! Benim yaptığım bir savaştı bu iğrenç kişilere karşı. Oysa sen duygularımla alay ettin. Sana karım ol dedim. Hayatımı paylaşmanı istedim. Ama senin istediğin ben değil, fotoğraflarımmış. Bak! Sana en ilginç pozlarımdan birini vereyim.
Bu fotoğraflarım hiçbir yerde çıkmadı. Böyle de çekmek ister misin? He? Donpaça çarıklı milyoner. Hadi git, gazetene bunları da yaz. Yaz!
Yeter! Allah aşkına yeter! Yeter!
Yetmez! Bak! Böyle de çek! Davulcu milyoner, çek! Mağlup ettin beni sonunda. İstediğin oldu. Hadi şimdi git! Defol! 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 Alın! Alın! Hepsini alın! Para için yapmadığınız kalmadı. Para için bana yaltaklandınız. Aşık oldunuz. Rezil etmeye kalktınız beni. Alın! Hepsi sizin! Kapışın! Birbirinizi yiyin! Öldürün! Parçalayın! Görmüyor musunuz komiser bey? Bu adam çıldırmış!
Evet. Hadi durmayın, koşun, yakalayın.
Deli bu adam, deli! Bakın servetini damdan atıyor. Hemen tımarhaneye kapatalım.
Haklısınız.
Nasıl Osman Efendi?
Bilemiyorum. Kimseyle konuşmuyor, görmek istemiyor kimseyi.
Ama benim konuşmam lazım, iyiliği için. Ne olur bırak da gireyim.
Bak, bu dördüncü gelişin kızım. Kaç kez söyledim, kimseyi istemiyor.
Ne olursun, bir daha dene. Benim geldiğimi söyle, Allah aşkına.
Peki. Biliyorum, yine hayır diyeceksiniz ama... Suna Hanım geldi. İçeri alayım mı? Bak bey, susmakla hiçbir şey hallolmaz. Avukat Hürrem Tilki'nin tekidir. Kim bilir şimdi ne dolaplar çeviriyordur. Sizin deli olduğunuzu kanıtlamak istiyorlar. Davayı kazanırlarsa ömür boyu tımarhanede kalacaksınız. Bütün servetinizin üzerine çöreklenecekler. Ne olur şu kızla bir konuşsan. Biliyorum sizin asıl derdiniz onunla. Belki bir çözüm yolu bulursunuz. Beyim, Ben insan sarrafıyımdır. Bu kız iyi kız. Hatırım için konuş onunla.
Osman Efendi, kafamı kırarım, senin hatırını kırmam ama ben o defteri kapadım. Söyle, bir daha gelmesin.
Baş üstüne. Üzgünüm. Seni görmek istemiyor kızım.
Mahkemede tanık olarak kimin ne söyleyeceğini tek tek yazdırdım. Dağıtabilirsin. Sözümden çıkmazsanız, Çarıklı'nın deli olduğunu hakim huzurunda ispatlayıp hemen hacır altına aldıracağız. Böylece herkes milyonlarına kavuşacak.
<laughs> Sağ ol Hürrem Bey, sağ ol.
Yalnız e, vekalet ücreti olarak tam e, yüz milyon lira istiyorum.
Biraz fazla değil mi?
Ee, İsterseniz.
Kabul.
<laughs> Kabul, kabul.
Yarın mahkemede görüşürüz.
Celseyi açıyorum. Bayram Tok, avukat istememişsiniz. Ama ortada büyük bir servet söz konusu. Fikrinizi değiştirirseniz mahkemeyi erteleyebiliriz. Pekala. Oturun. Siz buyurun avukat bey.
Sayın Yargıç, herhangi bir miras davası değil, büyük bir olay karşısındayız. Sayın Hilmi Tok'un ardında bıraktığı servet herkesin malumu. Sadece fabrikalarındaki işçi sayısının yirmi yedi bin kişi olduğunu dikkate alırsak, bu varlığın akli dengesi bozuk birine bırakılması, binlerce ailenin geleceğiyle oynamak demektir. Bir kadın gazetecinin son derece ilginç röportajları ile çekmiş olduğu akıl almaz fotoğraflar, sanık yerindeki şu masum görünüşlü bayın akıl hastası olduğunu kanıtlamaya yetecektir. Dosyanızda bütün gazeteler mevcut efendim. Hele en son çılgınlığı, paralarını havaya savurması akıl alacak şey değildir. Onu durdurmak görevimizdir sayın yargıcım. Tanıklar dinlenmeden en son söyleyeceğim, şu karşında gördüğün masum yüzün altında korkunç bir deli yatmaktadır. Ve yeri akıl hastanesidir. Sayın yargıcım, gazeteci Sayın Suna Hanım'ın dinlenmesini rica ediyorum.
Suna Sayın. Buyurun.
Kamil kızı Suna Sayın, doğruyu, sadece doğruları söyleyeceğine namus ve şerefin üzerine yemin eder misin?
Ederim.
Siz gazetecisiniz değil mi?
Hayır efendim.
Anlamadım.
Geçen hafta istifa ettim. Bu dava başından sonuna yanlış. Bayram'ın en az sizin kadar aklı başında. Elinden parasını almak için ona deli damgası vurmak istiyorlar.
Size düşüncelerinizi sormadım. Buraya tanıklık etmeye geldiniz. Buyurun avukat bey.
Gazetede yazdığınız olaylar sırasında Bayram'ın yanında mıydınız?
Evet.
Doğru mu yazılanlar?
Hayır. Okuyucunun ilgisini çekmek için değiştirildi, abartıldı. Nedir amacınız? Onu mahkum etmek mi? Görmüyor musunuz? Kendisini savunmuyor bile.
Bayram Tok. Bu yazılar karşısında kendinizi savunmak için söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Hayır.
Oturun. Evet, şimdi diğer tanıkları dinleyelim.
Hanife ve Radife Hanım, buyurun. Sayın yargıcım, çekingen oldukları için iki kardeş birbirlerinden ayrılmak istemiyorlar.
<laughs> Pekala, dinleyelim bakalım. Adınız ne?
Hanife Yüncü. Radife Yüncü.
Sanığı, yani Bayram Tok'u tanıyor musunuz?
Doğduğundan beri. Meryem bacıydı onun ebesi. Yedi aylık doğmuştu.
Teşekkür ederim. Bunu öğrendiğimiz çok iyi oldu. Peki sizin ve kasabalıların Bayram Tok hakkındaki düşünceleriniz nedir? Nasıl biridir?
Biraz terelellidir. Evet, terelellidir.
Söyler misiniz, neden terelellidir? Tuhaf şeyler mi yapar?
Bütün gün davul çalar. Çoluk çocuğu başına toplar. Islık da çalar.
Peki başka?
E terelellidir işte. Doğru, çok doğru. Hı hı.
Sanırım kafi hakim bey.
Hı hı.
Teşekkür ederim hanımlar, buyurun.
Evet, öbür tanıklar gelsin.
Ben mahallenin bekçisiyim efendim. Gece yarısı sokak ortasında ona yarı çıplak rastlayınca önce hırsızlar soydu sandım. Ama ceketimi kendim bağışladım deyince sarhoş diye düşündüm. Deli olduğu aklıma hiç gelmemişti efendim.
Deli olduğunu baştan anlasaydım lokantaya sokmazdım. Kavga çıkardı, lokantayı tımarhaneye çevirdi. Bence deli hakim bey.
Aklı başında bir müşteri gibi meyhaneye geldi hakim bey. Sonra dansözü görünce çengiler gibi göbek atmaya başlamasın mı? Vallahi erkekliğimden utandım.
Benim uykuda gezme hastalığım var. Bir gece beni uyur gezer halimle yakaladı ve saldırdı. Çok geçirdim. Namusumu zor kurtardım. İşte ben, işte yüzü. Yalansa söylesin.
Evet, Nermin doğru söylüyor. Aynı gece bana da saldırdı. Kendisine akşam sütü götüreyim dedim ama götürmez olsaydım. Annem geldi, elinden zor kurtardı. Az daha namusum elden gidiyordu.
Efendim, adam gece hayatına çok düşkündü. Eve dansöz getirir oynatırdı. Bu yetmezmiş gibi bizlere de göbek attırırdı. İnanın hakim bey.
Bu adam da katil ruhu var. Canımıza kastetti. Ava gittik, bizleri öldürmeye kalktı. Günlerce hastanede yattık. Kırılmadık, parçalanmadık tarafımız kalmadı.
Karım haklı. Piknikte göz göre göre beni uçurumdan aşağı attı. Allah'tan ölmedim. Vallahi deli bu adam.
Geceleri çarşafa bürünür, ben hortlağım diye dolaşırdı. Niyeti hepimizi çıldırtmaktı.
Efendim, ben şirketlerinin genel muhasebe müdürüyüm efendim. Bayram Bey şuursuzca para harcardı. Damdan paraları atması bunun bir kanıtı değil mi? Bu delilik değil de nedir hakim bey?
Ya siz sayın profesör, ruhsal bunalımlar üzerinde bir uzman olarak düşünceleriniz nedir?
Sanıkta ruh hastalıklarının çok değişik bir örneği olan depresyon manisi görülmüştür. Depresyon anlarında saldırgan ve de çok tehlikeli bir kişiliğe bürünebilir. Melankoliye kapıldığı zamanda da tam tersi sakin ve sessiz bir insan olur. Ama güvenmemek gerekir.
Teşekkür ederim. Profesörün bilimsel açıklaması ve önemli belgeler olarak kabul ettiğimiz gazete fotoğrafları ve röportajları dikkate alarak, mahkememiz şimdilik sanık Bayram Tok'un akıl hastanesinde kalmasına karar vermek üzeredir. Son defa olarak soruyorum, Bayram Tok, hala konuşmamakta kararlı mısınız?
Hayır, hayır! Bir dakika hakim bey, onu konuşturmadan mahkum edemezsiniz.
İtiraz ediyorum.
İstediğin kadar et. Bayram, yalvarıyorum sevgilim. Ne korkunç şeyler yaptığımı biliyorum. Ama ne olursa olsun benim hatırım için konuş.
İtiraz ediyorum. Mahkeme usullerine aykırı hareket ediliyor.
Konuşmasında sakınca yok, siz devam edin.
Kendisini niye savunmadığını biliyorum. Babasının mirası ona kaldığından beri bütün çıkarcılar tepesine çullandı. Çullananların başında da ben geliyorum. Üç maaş ikramiye ile bir aylık iznime karşılık sattım onu.
Sayın yargıcım, anlamsız sözler bunlar.
Değil! Çünkü onun nasıl bir insan olduğunu, ne kadar temiz yürekli, saf olduğunu öğrenince yazmaktan vazgeçtim. O açık yürekli, dürüst, çok iyi bir insan. Şimdi susması, insanların kötülüklerine karşı bir isyan. Eğer o deliyse...
Hepimizi zincire vurmak gerekir.
Sayın yargıcım, bu kadın ona aşık besbelli.
Bunun ne ilgisi var davayla?
Aşık mısınız?
Evet, aşığım, seviyorum onu. Hem de çok seviyorum. Ne olur konuş sevgilim.
Sayın Hakim Bey, çorbada benim de tuzum bulunsun istedim.
Evet. Nihayet konuşmaya karar verdin demek ki. Sizler oturun. Evet Bayram Tok.
Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Benim için yığınla şey söylendi. Davul çalışımın bile nedense üstünde çok duruldu. Bir insan davul çalıyor diye deli sayılırsa, bütün davulcuları tımarhaneye atmak gerek. Hele ıslık çalanlara da deli dersek, dünyada akıllı insan kalmaz. Tek tek suçlamalara cevap vereyim. Bir gece yarısı çok içkiliydim. Parkta yırtık gömleğiyle titreyen bir gariban gördüm. Ceketimle gömleğimi ona verdim. Suç mu? Lokantada çıkardığım kavgaya gelince, kuru fasulyenin suyuna ekmek bandım diye bacak kadar bir oğlanın hakaretine uğradım. Allah aşkına, siz fasulyenin suyuna ekmek banmaz mısınız hakim bey?
Banarım.
<laughs> Ne lezzetli olur değil mi? <laughs> Ama çocuk görgüsüzler diye alay edince tepem attı. Bir tabak yoğurdu, kafasından aşağı boca ettim. Suç mu? Ha, meyhanede göbek atmışım. Biz millet olarak erkek kadın çoluk çocuk sevinince göbek atarız. Siz sayın hakimler, sevinince hiç oynamadınız mı? Ben de o gün ilk defa aşık olduğumu anladım. Tutamadım kendimi. Suç mu? Muhterem akrabalarımın suçlamalarına gelince, ben değil, onlar beni öldürmek istediler.
Ama hakim bey olayı saptılar efendim, olmaz.
Oturun! Ama kazdıkları kuyuya kendileri düştüler. Allah işte. Nermin Hanım'la Jale Hanım'a saldırmadım. Onlar benim odama girdiler. Ben zorla kurtardım namusumu. Son olarak savurduğum paralara gelince, insanların ikiyüzlülüğü burama geldi. Çıldırıyorum sandım. İyi ki kaldırıp kendimi aşağı atmadım. Beni kahreden o kağıt parçalarını onun kölesi olanlara savurdum. Rahatladım. Şimdi deli olmadığıma karar verirseniz, bütün servetimi yanımda çalışan işçilere bağışlamak istiyorum. Ben davulumu alıp köyüme döneceğim. Orada huzurluydum. Parasız pulsuzdum ama mutluydum. Sıkıldım bu koca şehirden. Karar sizin hakim bey.
Karar. Mahkeme heyeti Bayram Tok'un deli olmadığına karar vermiştir. Serbestsiniz.
Sağ olun.
Celse kapanmıştır.
Bana söyleyecek bir şey yok mu?
Var sevgilim. Kabul edersen seni de köye götüreceğim. Önce şanlı şöhretli bir düğün, sonra on iki çocuk.
Canım benim!
Dur kız!
Duramam, kendimi tutamıyorum!
Yapma kız, ben de fena oluyorum. Bak fena olacak, burada herkesin içinde. Bak sonra ilk çocuğumuzun adını Adliye koyarlar vallahi. <laughs>